Pestilin çeşitleri erik olur, kayısı olur, yapılıyor da biz yapmıyoruz onu. Biz sadece dut yapıyoruz. Erigi var, kayısısı var. Her şeyde de yapıyorlar. Meyvelisini yapıyorlar, karpuzlusunu yapıyorlar. Ama ben bir 10 yıl önce denedim. Hoşuma gitmedi, yapmadım karpuzunkini, kavununkini. Güzel olmadı. Duta devam ediyoruz. Ben bunu daha yani organik güzel. 5. ayda başlıyoruz. 5. ayın 15'ine doğru. 10. aya kadar devam ediyor. Yağmurlar başlarsa bizim işimiz biraz zorlaşıyor. Yapamıyoruz. 10. aya kadar devam ediyor. Yani bir 4 ay, 4,5 ay, 5 ay devam ettirebiliyoruz. Yani sabah 5'te geliyorlar. Saat 7'ye kadar çekme yapıyorlar. Ondan sonra 11'e kadar kahvaltı yapıyorlar, dinleniyorlar. Yine geliyorlar. 3'e 4'e kadar burada çalışıyoruz. Yine akşam 7'de başlıyoruz. Gece 12'ye kadar. O şekilde devam ettiriyoruz. Dut pestilimiz daha güzel talep gördü. Daha çok yani önceki gibi değil. Şimdi yapan çok kalmadı Terce'de. Önce buranın yerleri vardı. Şimdi bizim malımız da güzel olunca talebi çok. Yetiştiremiyoruz yani esnaflara. Geçen sene 140-180 arasıydı. Bu sene 300 fiyatlarımız. Çünkü malzeme çok pahalandı. Şeker çok pahalandı. Her şey çok pahalandı. Susam, haşhaş, nişasta 180 lira olan nişasta şu an 500 lira. Malzeme pahalı olduğu için biz de mecbur kalıyoruz pahalı vermek zorunda. Eleman çalışıyor. Esnaflarımıza biz 270-60 arası sunum yapıyoruz. Onlar 400 arası satıyorlar. 380-400 gittim çarşıda gezdim. Şöyle onlar yani satıyorlar. Gidiyor demek talep olduğuna göre onlar da satabiliyorlar. İşimizde çok memnunuz, rahatız. Evin önünde. Kargo da gönderebiliyoruz. Dışarıda da İstanbul'da isteyen oluyor, İzmir'de isteyen oluyor. Yani dışarıda da isteyen çok oluyor. Gönderiyoruz kargoyla. Yani böyle çok büyük değil de mesela kutuyla 10 kilo, 20 kilo böyle gönderebiliyoruz. Genellikle esnaflar götürüyor. Bizimki perakende müşterimiz çok. Çok zor, çok yorucu, çok emek isteyen bir iş. Kayısıda da zor diyebilirim.
Çünkü bunun hiç işi bitmiyor. Yıkaması, toplaması, düzenlemesi hiç bitmiyor. Sürekli yana bunun peşinde dönmemiz lazım. Onun için bayağı bir yorucu ama zevkli bir iş. Seviyorum. Severek yaptığım için yorulmuyorum. Önce elimle kesiyordum. Mesela makasla kesiyordum. Bu sene gücüm yetmedi. Çocuklar dijital makine aldılar. Makineyle kesim yapıyoruz. Çünkü makine metal, güzel, temiz. Yani onun için olmadı. Elimle gücüm yetmedi daha, demek ki yaş gittiği için parmağımın gücü yetmedi. Şimdi makineyle kesim yapıyoruz. Karıştırmayı makineyle yapıyoruz. Çocuklar makine kurdular üstüne. Eskide eline karıştırıyordu. Mesela bizim teyzenin yerleri, geçmişleri hep eline karıştırma yapıyorlardı. O nişastayı kattığı zaman eliyle katıyorlardı. Benimki makine var, makineyle karıştırıyorum. Orada çok kolaylaştırdı çocuklar bana işi. Kolaylaştırdığı için biraz daha yorgunluğum azaldı diyebilirim. Hıla yıkama makinesi aldı geçenler, getirtirdi büyük bir tane. Hılaları onda işlemini yapıyor, yıkıyoruz. Yani ne kadar uğraşsak o kadar çocuklar ben rahata kavuşturdu. Allah razı olsun. Elemanlarımız yeni gelenler, bilmeyen de var, bilen de var. Bunlar hepsi yıllardır çalışıyor. Mesela 8-10 yıldır. Benim o bayan elemanım 15 yıldır çalışıyor. Bu 2-3 tanesi 3 yıldır çalışıyor. Bilmeyenler tabii ki zorlanıyorlar. Öğreniyorlar ama isteyerek yaptığı için öğreniyorlar. Bunun paket, böyle katlaması, kutulara yerleşmesi çok önemli. Esnaf götürüyor, açıyor. Müşterinin önünde öyle duruyor. Müşteri geliyor. Baktığı zaman zaten vazgeçilmezler de birisi tecrübe pestili. Dutu indiriyoruz, yerine bırakıyoruz, leğenlere dolduruyoruz. Temiz biraz su bırakıyoruz üstüne. Bekletiyoruz. Biraz şeyi gitsin, içi üstündeki kiri gitsin. Ondan sonra iyice yıkıyoruz. Kasalara doldurup süzülüyor. Ondan sonra kazana aktarıyor, bırakıyoruz. Kazanda suyu doldurup üstüne, altına ateşi veriyoruz. Kaynıyor. İyice aynı komposta gibi kaynıyor, kaynıyor. Ondan sonra rengini verirse soğuk su üstüne hortumuna çekiyoruz. Çektikten sonra o bekliyor 2-3 saat. Bekledikten sonra demleniyor. Aynı böyle sapsarı oluyor. Onun şiresini bez torbada süzüyoruz. Süzdükten sonra kazana bırakıp altını yakıyoruz.
Ondan sonra altını yaktıktan sonra o kaynamaya başlarsa şekerini bırakıyoruz. Tam kaynadığı zaman şekerini biraz kaynıyor. Ondan sonra nişastasını işleme sokuyoruz. Onu üstüne aktarık. Güzel gelene pişiriyoruz. Oranın şeyi bitti işlemi. Bu sefer oraya iki kişi hıla tutuyor. Böyle hılaların başında. İki kişi de erşin yürütüyor. Bir tanesi bulamazı töküyor. Bir tanesi taşıyor. Ben de susam atıyorum üstlerine. Susam haşhaş. İşte öyle baya bir emek adam isteyen bir iş yani. Hem adam çok olacak. Bir tane adam olmazsa bizim işimiz olmuyor. Eksik olsa. Yani 7 kişi muhakkak sermeye olacak.
Sermede nasıl oluyor peki?
Sermede iki kişi hılanın bir kişi başında tutuyor, bir kişi ucunda tutuyor. Çekiyorlar gergili bir şekilde. İki kişi de karşılıklı böyle senle ben gibi böyle erşini yürütüyorlar altında değneğe karşına seriyorlar.
İnce bir tabaka oluşması.
Evet, ince olmazsa olmuyor zaten bunun en çok talep ince olduğu için. Mesela bazenler yapıyorlar kalın. Yok, ben sevmiyorum kalın pestili. Kırığı çok çıkıyor ama pestilimiz çok güzel oluyor. İnce olduğu için, çoğu bol haşhaşlı susamlı olduğu için biraz kırığımız fazla çıkıyor ama çok güzel oluyor pestilimiz. Bir götüren bir daha geliyor muhakkak. Perakende de, toptan da. Bu sene hiç tanımadığım esnaflarım geldi. Benim önceki eşimin zamanındaki esnafların çoğunu gelmedi, eledim. Bilmeyen bir insan zaten iyisini kötünü anlamıyor. Adam gelip malı eline aldığı zaman böyle açıyor bunu hemen böyle. Abla ne kadar malın var diyor. Böyle baktığı zaman şeffaf olduğu için zaten arkada insan görünüyor. Abla ne kadar malın var ve bana ne kadar verebilirsin bu sene diyor, hemen yani talep oluyor. Talep çok bu sene. Hiç tanımadığım esnaflarım yani çok sipariş verdiler, yetiştiremiyoruz. Yani benim esnaflarım çok, çok iyi insanlar. Allah razı olsun. Beni hiç mağdur etmiyorlar. Hepsini de çok seviyorum Allah için. Onu artık o bezleri ben alıştığım için yani elime atar atmaz biliyorum ki bu benim işime yarar. Yani her bez hıla da olmuyor. Yani onu biz Geldi konumuna beraber. Allah'a şükür yani memnunum, çok güzel çalışıyoruz.
Peki çalışanlarınıza ne gibi maaş? Maaşlar nasıl?
Bunlar kazan başı çalışıyorlar. 500 lira kazan başı. Günde 2 tane yapıyoruz. 2 serme, 2 çekme, 2 serme, 2 çekme. Kişi başı, kazan başı çalışıyorlar. Yövmiye yok burada. Ne kadar yaparsa o kadar para alıyorlar.
Kazan başı derken nasıl oluyor?
Bir kazan seriyoruz ya. Mesela bir kazanda ne çıkıyor? 60 kıla. 60 kıla, 65 kıla böyle bez kılalar orada atılıyor ya ipte o şekil. İşte kazan başı çalışıyorlar. Bir kazan serersek herkesin bir kazan serdi, iki sererse iki serdi diye yazıyorlar. Hesaba oturduğumuz zaman herkesin hesabı ortaya çıkıyor. Öyle işte. Çok şükür işimizde çok memnunuz. Çok seviyoruz. Rabbim inşallah pişmanlık vermesin. Elemanlarıma da sağlıklı uzun ömür versin. Güzel çalışıyorlar. İşi bildikleri için beni yormuyorlar. Allah razı olsun hepsinde de. Birbirimize destek olalım. Olmayan gelsin, olanın yanında çalışsın. İmkanı olmayan imkanı olanın yanında çalışsın. Herkes boş kalmasın. Zaman pahalı, her şey pahalı. İnsanların ihtiyacı var.
Yani ne bileyim, kurban olduğum Allah'a bizi bunda aşağı etmesin, böyle felaketi bir daha vermesin. Hepimiz de çok şükür. Elemanlarım biraz yoruluyorlar ama şikayetçi değiller Allah'a şükür. Tabii ki yük benim sırtımda olduğu için ister istemez. İster istemez ağırlık bana. Çünkü imalatçı olduğum için, ağırlık benim olduğu için sürekli dönmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Severek yaptığım için yorgunluğumu da hissetmiyorum. Severek yapılan iş her zaman güzeldir. Üzümü alıyor, sıkıyoruz, kaynatıyoruz, suyunu alıyoruz. 10 kilo şekere katıyoruz. Şekeri suya atıyoruz, kaynatıyoruz. Ondan sonra onun ununu çalıyoruz şeye, suya. Onun da bulamacını yapıyoruz. Makineye bırakıyoruz. Makine çarpacak. Bembeyaz oluyor un mesela. Ondan sonra onu da aynı, onu iki kişi serebiliyor. Onun yani adama çok ihtiyacı olmuyor. Üç kişi olursa kafi geliyor. Sadece üzüm suyu, az bir şey de limon tuzu atılıyor. Çok az. Üzüm suyu olduğu zaman ona çok gerek duymuyoruz. Çok güzel oluyor. Ona daha talep çok evlerde mesela şeylerde, perakende. Ona daha talep çok. Bunun tadı daha güzel. Onun da müşterisi daha farklı yani. O çıtır çıtır koflet gibi olduğu için onun özellikle müşteriler yani isteyenler alıyorlar. Bayağı bir alıyorlar. Onu seven de çok, bunu seven de çok. Onun sucuğunun lezzeti hiçbir yerde yok. Beyaz pestilin sucuğu. Çok lezzetli ve çok güzel bir şeyi var. Fiyat durumu o daha pahalı. Çünkü o kiloya mesela bu az gidiyor. O çok gidiyor. Büyük bir poşet böyle 1 kilo geliyor kuru olduğu için çıtır çıtır. Onunki 350-400 arası. Bu 300. Bunun emeği çok ama onun da mal çok giriyor şeye, kiloya. Yani pestil çok giriyor kiloya. 1 kilo büyük bir poşet oluyor. Mesela onda 2 kişi, 3 kişi çalıştığı için o biraz daha fazla olabilir. Çünkü kazan başı yine aynı. Bir kazan yapıp çırpıp serecek, kabını kaşığını yıkayacak. Onun şeyi de ayrı yazılacak. Aynı makineyle kesilecek. Aynı katla. Bu o böyle katlanmıyor. O sadece ikiye katlanıyor. Yani onun katlama paketlemesi daha kolay. Bu biraz daha emek çok istiyor. Yani bunun emeği gayet çok. Onda işi basit ama adam az istiyor. Onun için pestil çok gidiyor kiloya. Yani her birinin bir aşaması var. Zorluğu, kolaylığı. Ben ikisini de tercih ediyorum. Benim çünkü ona da müşteri talebim çok. Buna da müşteri talebim çok.
Onun için ikisini de tercih ediyorum. Yani o da olsun, o da. Müşterim geldiği zaman onda da boş dönmesin, bunda da. İstiyorum ki ikisinde de olsun yani ikisi de bulunsun, sucuğum da olsun. Yıllar önce sucuk da yapıyordum, şimdi yetiştiremeyim. İsterim ki tüm kadınlarımız her zaman girişimci olsun, çalışsınlar, kendi işini yapsınlar, insanlara iş versinler. Yani herkes birbirinde faydalansın. Ben burada çalışıyorsam ihtiyaçlı insanlarımız var bu mahallemizde. Onun için gelip çalışıyorlar, çok da memnunlar. Çünkü ihtiyaçları var, uzağa gidemiyorlar. Her yerde çalışamıyorlar. Bura evlerinin önü güzel. Yani manzara gibi gelip çalışıp gidiyorlar. Çok da seve seve çalışıyorlar. Yıllar önce de beri teyzemizin pestili çok meşhur. Çok güzel pestil. Buranın yaşlılarımız vefat etti. Rabbim rahmet etsin. İlk bu pestile yapanlar mesela 50-60 yıl önce çok tutulmuş, çok meşhurmuş. Onun için öyle devam ediyor ama şimdi herkes ayağa kalktı, pestil yapmaya başladı ya, pestilin de şeyini kaçırdılar. Özelliğini bitirdiler. Herkes yapmaya başlayınca bilen de bilmeyen de onun için biraz daha şey oldu.
Tadı değişti diyorsun.
Evet. Yani önce de daha mükemmel tutuluyormuş burada. Tecrübesini deyince bütün esnaflar herkes burada alırdı. Mesela Banazı da yapıyor, Cafana da yapıyor, Yeşilyurt'ta da yapıyorlar. Onlar malayla seriyorlar, kalın. Bizim buranınki biz erşinle serdiğimiz için ince oluyor. Önce de bez hılalara sererlermiş bizim büyüklerimiz, mesela buranın yerleri. O çok zordu. Şimdi bizimki astara serildiği için çok rahat oluyor kopması.
Onunla onun arasındaki fark ne?
Bez çok zor oluyor. Güneşte çekiyorlardı. Sırtını güneşe vermese bırakmıyordu pestili. Sıcak suyunu ıslıyorlardı. O çok eziyetliydi. Oturarak çekiyorlardı önce yerde. Şimdi masalarımız var yapıldı. Çok güzel oluyor masalarda ayakta. İşlemini yapıyoruz çekerken halada. Yani bayağı bir kolaylaştırdık işleri. Evet. Önceden çok yoruluyorlardı. Şimdi otur kalk otur kalk değil. Ayakta çekiyoruz. Hepimiz de rahat rahat çalışabiliyoruz.
Dönem.
Bu dönem ama herkes yapsın isterim. Herkes girişimci olsun. Herkes iş versin. İşi olmayanlar gelsin çalışsın, burada faydalansın. Ben hep isterim kadınlarımız el uzatsın girişimciliğe. Korkmasınlar. Ben bu yaşta yapıyorsam herkes yapabilir.